Namazların biliyorsunuz bir farz olan kısmı var. Bir de başında veya sonunda bazı namazların sadece başında, bazılarının sonunda sünnet namazlar bulunmakta. Müslümanlar hem farzları yerine getirmeye gayret ederler, hem de sünnetleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın farzlara ilave olarak yapmış olduğu, kılmış olduğu sünnet namazları kılmaya gayret ederler. Bu yönüyle işte biliyoruz ki sabah namazının 2 rekatı farz olarak ümmeti Muhammed'in üzerine yüklenmiştir. Fakat bu 2 rekat farzın öncesinde 2 rekatta Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hemen hemen hiç terk etmediği 2 rekatlık nafile sünnet olan bir namaz bulunmakta. Binaenaleyh biz önce 2 rekatlık sabah namazının sünnetini kılıyoruz. Peşinden de 2 rekat sabah namazının farzını kılıyoruz. Öğle namazına geldiğinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğle namazının 4 rekatlık farzından önce 4 rekat nafile olarak kıldığını görüyoruz. Bu Hazreti Peygamber Efendimizin terk etmediği sünnetlerden. Biz de Hazreti Peygamber Efendimiz'den bu uygulamayı bildiğimiz için öğle namazının farzından önce 4 rekat sünnet kılıyoruz. Sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 4 rekat farzı kıldırdıktan sonra da 2 rekat öğle namazının son sünnetini kılmış. Biz de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bunu görmüşüz ve böylelikle öğle namazının farzından sonra 2 rekat sünnet kılıyoruz. İkindi namazından önce yine bir 4 rekat sünnet kılınır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu kıldığı rivayet ediliyor. Akşam namazından sonra 3 rekatlık akşam namazının farzından sonra 2 rekat Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin namazın peşinden nafile olarak kıldığı bir sünnet namaz var. Onu kılıyoruz. Bazı mezheplerde akşam namazından önce de 2 rekat nafile namaz sünnet olarak kılınmakta. Yatsı namazından önce 4, yatsıdan sonra da 2 rekat sünnet namazı bulunuyor. Yatsıdan sonra kılınan 2 rekatlık sünnet namaz müekket sünnet, yani Efendimizin genelde yaptığı bir sünnet olarak biliniyor. Ama hem ikindi namazından önce hem yatsı namazından önce kılınan nafile namazlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman kıldığı nafile namazlar olarak rivayetlerde geçiyor. Behamhal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde Ezanla kamet arasında namaz kılınması tavsiye ediliyor. Sahih rivayetlerde gelen bu tembihe göre ezan okunduktan sonra farz namazdan önce kamet getiriliyor. Ezanla kamet arasında nafile namaz kılınması istendiğine göre demek ki genelde farzlardan önce nafile namaz kılınması gerekiyor. Biz Hanefiler olarak sabahta, öğlede, ikindide ve yatsıda farzlardan önce nafile namaz kılıyoruz. Ama akşam namazı ile ilgili farklı rivayetler olduğundan dolayı akşam namazının farzından önce nafile namaz kılmıyoruz. Farzından sonra 2 rekat nafile namaz kılıyoruz. Cuma namazı da Cenab-ı Allah'ın Cuma günü ümmeti Muhammed'e kılınmasını emrettiği bir namazdır. Bu namazda mükellef olanlar ilmihal kitaplarında zikredilmiş. Bu namazı kılanlar öğle namazının 4 rekatlık farzı yerine cuma namazını 2 rekat olarak kılarlar. Bu namaz diğer namazlarda olduğu gibi öncesinde ve sonrasında efendim bir takım namazlar sünnet olarak kılındığı rivayet edilmektedir. Mesela cuma namazı camide kılındığı için genelde camiye girerken tahiyyetül mescid dediğimiz, camiyi selamlama dediğimiz bir namaz kılınmaktadır. Eğer kerahat vaktinden başka bir vakitte camiye gelmişsek o zaman biz 2 rekatlık namazı efendim tahiyyetül mescid olarak kılmaktayız. Yine öğle vaktinde öğle namazından önce kılınan 4 rekatlık sünnet vaktin sünneti olarak da değerlendirilebilmekte. Bu yönüyle de efendim Cuma'nın ilk sünneti diye kılınmakta. Binaenaleyh başında bir 4 kıldık. Cuma namazının ilk sünneti olarak Cuma'yı kıldık. Peşinden zuhru ahir kıldık. Peşinden de efendim vaktin sünneti diye genelde Osmanlı'dan gördüğümüz, tevarüs ettiğimiz, eğer öğle namazı olması ihtimaline binaen efendim vaktin sünneti diye 4 rekat bir sünnet kılınmakta. Peşinden de 2 rekat vaktin son sünneti diye bir sünnet kılınmakta. Fakat burada temel olan cuma namazından önce cumanın ilk sünnetinin kılınması, cuma namazı kılındıktan sonra da efendim zuhru ahir kılınmasıdır. Böylelikle 10 rekat olarak cuma namazı tamamlanmış olur.